Evet, bugün Mehmet Aslan'ın 4. yaş gününü kutluyoruz. Değil mi oğlum? 1, 2, 3. Alkış!
E
Alkış oğluma. 4. yaş gününü konteynerde kutluyor. Hay sıcak oğlum, elleme.
G
Sıcak babacığım. 4. yaş gününü konteynerde kutluyoruz oğlumun. Seneye de evimizde kutlayacağız inşallah, değil mi oğlum?
Ba ba.
Gülderen'de mi kutlayacağız? Babam. Hadi üfleyecek mi? Kameraya bak. Kameraya salla. El salla kameraya. Öpücük at, öpücük at. Senin adın ne?
Bebe gaga.
Kaç yaşındasın?
B
Aferin.
4. Arkadaşların ne yapıyor oğlum?
E E B B B
Köpekler ne yapıyor oğlum?
D D D D U.
Uyuyor. Evet, köpekler uyuyor. Başka ne vardı annesi?
Öğretmeni ne söylemiş?
Öğretmenin ne dedi sana?
Baba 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 diye diye
Babacığım tam üfleyeceğiz. Tam elin yanar. Ne? Çilek var burada. Evet, çilek. Öğretmen ne dedi sana? Öğretmenin ne dedi oğlum? Öğretmenin ne dedi?
E gaga gugi baba be.
<laughs> Kaka tuvalete bapopi. Evet. Alkış oğluma.
E Ega
Bravo. Gel bir resim çekilelim babacığım. Işıklı.
E
Annesi bizi dikey hatta bir tane.
Y
Dur babacığım. Dikey hatta bir tane çek. Güzel çıkarsa pay. Abo, ortadakini yakamadım.
O.
Yakamadım.